Topyekün bir kadro. Arkadaşlar, yani bunu söylediğim zaman belki bazı ÇAYKUR işçisi, mevsimlik işçi arkadaşlarım içten içe bana kızacaklar, sitemde bulunacaklar. Ama topyekün bir kadro istemek bu eşyanın tabiatına aykırı bir şey. Yapamadılar. Yapılamaz diye düşündüğüm bir şey. Ama buna rağmen bu arkadaşlarla birlikte biz de gayret ettik, uğraştık. Ama çıkan sonuç bir norm kadro belirleniyor. O norm kadronun içerisinde yani örneklendirmek gerekirse norm kadro 1500 kişi olabilir. 2000 de olabilir, bilmiyorum onu. Çünkü onu belirleyecek olan durum biz değiliz. Örnek veriyorum, 1500 ise şu anda Çaykur'da 800 kişilik bir kadro var. Aradaki farkı kıdem sıralamasına göre kadroya geçirilebilir. Ama hangi kıdemlileri hangi alanda ihtiyaç var ise o alanın kıdemlilerini hesap ederek yapabilirler. Bu da bir kazanımdır. Yani neticede bir uğraşı verilmiş ama boş çıkmamış, bir kazanım elde edilmiş. Bunun üzerine önümüzdeki süreçte neler koyabiliriz ona hep beraber bakacağız inşallah.